Takipçileri günaydın. Evet, özellikle maskeyle başladım. Size önemli bir şey hatırlatmak istediğim için. Lütfen özellikle kapalı alanlarda, toplu yerlerde maskelerimizi takmayı ve sosyal mesafeye uymaya lütfen çok dikkat edelim. Artık şu anda yanımda olmadığınız için maskemi çıkarıyorum. Bugün sizler için <clears throat> özellikle altı aylık bebeği olan anne babalar için çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Herkesin merak ettiği ek gıdalara nasıl geçeceğiz? Bu konuda Doktoramcam e, sağlık portalında, direkt web sitesinde Ayay Bebek Beslenmesi bölümüne girerek çok ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz ama ben e, bugünkü videomda ana hatlarıyla kısaca özetlemek istiyorum. Doğal bir şekilde buraya gelen altı aylık e, bebeklerin ailelerine ne anlatıyorsam size de bugün bunları anlatacağım. E, öncelikle anne sütümüz yeterli olarak varsa, bebek altı aya kadar sırf anne sütüyle besleniyorsa <clears throat> şunu asla unutmayalım ki e, ek gıdalara başlamanın amacı bebeği doyurmak değil. Ek gıdaları başlıyoruz çünkü çocuğun farklı kıvam ve lezzetlere alışmasını istiyoruz. Günlük ek gıda miktarı eğer anne sütü full besleniyorsa yüzde yirmiden fazla olmamalı. Yani yüzde seksen anne sütüyle beslenecek, yüzde yirmi ek gıda ile beslenecek. Pratik olarak bunu şöyle hesaplayabiliriz. Günlük iki yüz mililitreden fazla ek gıda almayacak. Yani on on iki gün içinde dört öğüne çıktığımızı farz edersek her öğün yarım çay bardağı yaklaşık elli mililitre ya da iki üç yemek kaşığı olacak. Öyle kocaman kaseleri dolduracağız da bebeği tıka basa doyuracağız gibi düşünmeyin. Çünkü bundan fazlasına çıktığımız takdirde e, maalesef e, anne sütü e, ciddi bir şekilde azalıyor. İkinci konu üç dört gün kuralı. Bebekte herhangi bir alerji olur mu? Bu gıdayı mide ve bağırsakları kolayca sindirebilir mi? Tolerans olur mu? Bunu anlamak için yeni bir sebze, yeni bir meyve denerken mutlaka üç dört gün ara vermek gerekiyor. İlk başlayacağımız şey zaten çocuk süt çocuğu, anne sütüne alışık. O yüzden farklı bir şey olmalı ve çok tatlı olmamalı. Dolayısıyla sebze ile başlıyoruz. Tabii bu bir kural değil. Farklı öneriler olabilir ama benim tecrübem bunu söylüyor. Sebze püresiyle başlıyoruz. İlk başta rondo, blender hemen denemeyin. Bazı bebekler ilk baştan itibaren pütürlü kabul ediyorlar. Ee, direkt çatalla ezmeyi deneyin. Patates havuç veya kabak havuç gibi en sade püreyle başlıyoruz. Daha sonraki haftalarda bunun içine biraz zeytinyağı, eğer inek sütü alerjisi yoksa tereyağı, biraz peynir gibi bir şeyler katarak özellikle yemeyen bebeklerde bu püreyi daha lezzetli hale getirebiliyoruz. Sebzelerde hiçbir sınırımız yok. Bakla dışında, bakla iki yaşa kadar vermiyoruz. Bazı hemolitik anemilerde sorun yaratabiliyor çünkü.
Bakla dışında aklımıza gelen tüm sebzeler patlıcan dahil verebiliriz. Patlıcanla ilgili söylenen nikotin biraz e, şehir efsanesi. on kiloda bir miligram var. E, artık e, mide asitiyle de sindirildiği için nikotinin herhangi bir zararlı etkisi veya bağımlılık yapıcı etkisi yok. Dolayısıyla patlıcan bile hani bebek için çok keyifli olmasa da seven bebekler için çok rahatlıkla e, verilebilir. İkinci öğünümüz yine <clears throat> tatsız olmasını istiyoruz. Ee, yoğurt. Eğer bugüne kadar anneye diyet yapmayı gerektiren bir inek sütü alerjisi yoksa mayalanmış süt, süt ürünlerinde alerji ihtimali çok düşük. Çok rahatlıkla inek sütüyle yapılmış yoğurt verilebilir. Keçi sütü e, gerekli değil. Bazen anne sütüyle mamayla yoğurt yapma denemeleri oluyor. Maalesef başarısız oluyor. Günlük süt, yani kısa ömürlü ama pastörize sütler var. Öyle U H T dediğimiz çok uzun ömürlü sütleri çok tercih etmiyoruz. Günlük sütlerle üç dört günde bir tazelemek üzere evde yoğurt kendimiz mayalayıp verebiliyoruz. Üçüncü öğünümüz meyve püresi. üç dört günde bir yine yeni öğünleri ekliyorduk. Çilek bir yaşa kadar yok. Bazı kaynaklarda farklı yazmakla birlikte tecrübeme göre sekiz aydan sonra portakal, mandalina, kivi, ananas gibi daha ekşi, nahoş rahiyası olan meyveler de verilebilir. Bunun dışında meyvelerden aklınıza gelen tüm meyveler verilebilir. Genelde kış aylarında elma, armut, muz gibi seçeneklerimiz oluyor. Daha sonra avokado her mevsim verilebilir. Yaz aylarında da çilek dışında hiçbir kısıtlama yok. Kavun, karpuz, şeftali, kayısı, kiraz gibi birçok yaz meyvesi bebeklere verilebilir. Tabii ki her meyveyle, her sebzeyle alerji ihtimali var. Bu yüzden hep gözlemleyerek üç dört günde bir yeni sebze meyve deneyerek ilerleyeceğiz. Son öğünümüz, dördüncü öğünümüz muhallebi. Henüz farklı tahıllara alerji olabilir. İlk deneyeceğimiz en antijenik özellikleri, alerjik özellikleri az olan, normalde çok da tercih etmeyeceğimiz ama ilk seçenek yine pirinçli muhallebidir. Anne sütüyle karıştırılıp hazır yapılan tozlar var. Suyla koyu yapıp anne sütüyle sonradan karıştırılabilir. Anne sütü pişirmeyeceğiz, ısıtmayacağız. Ya da direkt suyla karıştırıp yapılan hazır yine pirinçli muhallebiler var. Bunlar tercih edilebilir. Diğer tahıllı muhallebileri genellikle yine farklı kaynaklarda farklı yazabilir. Ben yedi aydan sonra vermeyi tercih ediyorum ve ondan sonra da pirinci mümkünse ter-, terk etmeye çalışıyorum. Çok kilolu bebeklerde muhallebi öğünü atlanabilir. üç öğün verilebilir. Kahvaltıya gerek yok. iki üç hafta sonra tüm gıdalara alıştıktan sonra yumurta sarısı başlanabilir ve Ufak bir öğün biraz peynirle yumurta sarısı karıştırılabilir, lor peyniri olabilir. E, güvendiğimiz bir markaysa labne peyniri olabilir veya tuzu alınmış yumuşak beyaz peynirle yumurta sarısı karıştırılarak zaten birkaç tatlı kaşığı ancak e, tutar. E, bunu da mini bir kahvaltı gibi düşünebilirsiniz ama doyurucu bir kahvaltı öğünü sekiz aydan önce çok tercih etmiyoruz. Yine çok önemli bir kural. Lütfen bebeklerinizin iştahına saygı gösterin. E, o da bir bireydir. Benim söylediğim miktarlar maksimum. Bazı bebekler iki kaşıktan sonra reddedebilir. Üstüne asla zorlamamak lazım. Sadece anne sütüyle, çok az ek gıdayla kilo alımı yeterliyse ayrıca başka bir şeye gerek yok. Ee, bunun dışında bir de su çok merak edilen bir konu. Eğer e, anne sütü yeterliyse suya gerek olmayabilir. İdrar miktarını, idrar rengini takip ediyoruz. Ee, ancak her ek gıda öğününden sonra on beş yirmi mililitre kaynamış, ılınmış iyi su vermeyi de deneyebiliyoruz. Ee, bugünkü konuşmaya burada son vereceğim. Bundan sonra size e, videolarımda mutlaka yedi ay, sekiz ay gibi e, ailelerle yaptığım konuşmaları size de videolarla aktarmak istiyorum. E, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.